Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde üçüncü üniteye başlayacağız. üçüncü ünitede insanlar, yerler ve çevreler ünitesine başlangıç yapacağız. Dersimizin yani ünitemizin başlangıcında arkadaşlar harita nedir? Harita çeşitleri nelerdir? Haritalar arkadaşlar özellikle fiziki haritalar da hangi yeryüzü şekilleri gösterilir? Bu yeryüzü şekilleri arkadaşlar hangi renklerde gösterilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi haritayı tanıyorum konusuyla başlayalım. Haritanın tanımına bakalım arkadaşlar. Bu tanımı önemlidir bizim için. Yeryüzünün tamamının veya bir bölümünün arkadaşlar kuş bakışı olarak belirli bir oranda küçültülerek bir düzlem üzerine aktarılmasıdır diyor tanımımızda. Şimdi bu tanımımızda arkadaşlar bizim dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bunların en başlangıcında arkadaşlar ne diyeceğiz? Kuş bakışı olarak çizilmesi lazım. Yani biz haritayı tepeden bakarak çizmemiz lazım. Bölgeleri tepeden bakarak bir düzlem üzerine aktarmamız lazım. Başka, belirli oranda küçültülerek. Yani arkadaşlar bizler yeryüzünün tamamını bir kağıda çizemeyeceğimiz için veya bir malzeme üzerine çizemeyeceğimiz için, yani o kadar büyük bir alana e, ihtiyaç ihtiyacımız olduğundan dolayı böyle bir malzemenin e, ortaya çıkmasının zor olduğunu söylüyoruz. Ne yapacağız? Bu haritayı belirli oranda küçülteceğiz. Bu küçültme oranına biz ölçek diyoruz. Birazdan onu da göreceğiz. Üçüncü olarak arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta bu haritada çizimin bir düzlem üzerine aktarılmasıdır. Yani düz bir e, zemine, düz bir arkadaşlar kağıt üzerinde ne yapmamız lazım? Aktarmamız lazım. Haritanın arkadaşlar tanımı kısaca bu şekilde karşımıza çıkmaktadır. Geçelim haritalar arkadaşlar fiziki haritaya geçiyoruz. Fiziki harita ise e, çizilmiş olan bölgenin yeryüzü şekillerini gösteren haritalardır. Bunlar neler? Dağlar olabilir, ovalar, akarsular, göller, vadiler, ovalar. Yani aklımıza gelebilecek tüm yeryüzü şekillerinin gösterildiği haritalara biz fiziki haritalar diyoruz. Nelermiş bakalım bunlar? Dağlar, ovalar, platolar, göller, akarsular, vadiler, yani yeryüzü şekillerini gösteren haritalara biz fiziki harita diyoruz. Evet, haritalarda gösterilen alanlar aynı büyüklükte kağıda aktarılamayacağı için harita çizimlerinde belirli oranlarda küçültmeler yapılır. Bu küçültmelere biz ne diyorduk? Ölçek diyorduk arkadaşlar. Ölçek ile yapılır. Bu küçültme oranına ne diyoruz? Ölçekler haritalardaki küçültme oranlarına denmektedir. Bu arkadaşlar ne diyeceğiz? Tekrar ediyorum. Haritada gösterilen alanlar aynı büyüklükte bir kağıda aktarılamayacağı için ne yapılır? Belirli bir ölçek dahilinde küçültülür. Bu küçültme işlemine, bu küçültme oranına arkadaşlar biz ne diyoruz?
Ölçek diyoruz. Haritalarda arkadaşlar yine şunu söyleyelim. Fiziki haritalarda veya siyasi haritalarda haritanın sağ alt kısmında bulunan harita içerisindeki simgeleri, sembolleri ifade eden bölüme ise biz ne diyorduk? Lejant diyorduk. Bunu da unutmayalım. Yine arkadaşlar fiziki haritalarımızdan bir örneğimiz var. Burada dağları, ovaları, akarsuları gösteren bir örneğimizi gördük. Fiziki harita örneğimiz de bu şekildedir arkadaşlar. Evet, yükselti değerleri. Şimdi arkadaşlar yükselti değerlerini biz farklı renklerde, yani bu fiziki haritalarda hep e, ülkemizde arkadaşlar farklı farklı renklerde e, çizildiğini söylüyoruz. Bu renkler ne anlam ifade ediyor? Şimdi ona bakalım. Evet arkadaşlar sıfır metrenin altına gittiğimizde arkadaşlar bizler e, derinlikten bahsediyoruz. Yani mavi tonlarını sulardan bahsedeceğiz. Sularda arkadaşlar derinliğimiz sıfır ile iki yüz metre arasında açık mavi, iki yüz ile beş yüz arasında mavi renkle, beş yüzden e, yukarısı aşağısı yani beş yüzden daha derin olan yerler arkadaşlar, beş yüz metreden daha derin olan yerler ise koyu mavi renkle gösterilmektedir. Peki yükseltinin artmış olduğu şekilde nasıl bir e, renklendirme yapılıyor arkadaşlar? Hemen onu gösterelim. Şimdi bizim ilk olarak söyleyeceğimiz şey sıfır metre ile yani deniz seviyesinden iki yüz metreye kadar yükseltinin olduğu yerler arkadaşlar yeşil renkte gösterilmektedir. iki yüz ila beş yüz metre arkadaşlar arasında biz e, koyu yeşili görüyoruz. beş yüz ila bin metre arasında sarı rengi görüyoruz. bin ila beş yüz metre, bin beş yüz metre arasında arkadaşlar açık kahverengi, bin beş yüz ile iki bin beş yüz arasında arkadaşlar kahverengi ve iki bin beş yüz ile daha üstünde biz ne görüyoruz arkadaşlar? Koyu kahverengi tonlarını görüyoruz. Şimdi bu ülkemizdeki fizik haritasında bulunan renkler arkadaşlar biz detaylı bir şekilde işlemiştik ama ne yapalım? Bu renklerin ne ile ifade edildiğini, bu renklerin neyi ifade ettiğini daha detaylı bir şekilde görelim. Evet, fizik haritalarda kullanılan renkler neyi ifade eder diyor bize. Yeşil renkler arkadaşlar deniz seviyesinden biraz yüksek yerleri, deniz seviyesinde bulunan ovaları ve daha çok küçük tepelerden bahsediyoruz arkadaşlar. Yeşil renkle gösterilen yerler ülkemizin e, yükseltisinin en sade, en az olduğu bölgelerdir. Deniz seviyesinden başladığı için yükseltinin en az olduğu bölgeler yeşil renkle gösterilmektedir. Sarı renkler yüksek ovaları ve yaylaları gösteren rengimizdir. Kırmızı renkler sınırlarımızı, yani ülkemizin sınırlarını gösteren, yani diğer ülkelerle bulunan sınırlarımızı gösteren renktir.
Açık mavi denizlerin az derin yerlerini, yani arkadaşlar denizlerin karayla yakın olan bölgeleri biz ne diyoruz? Açık mavi renkle gösteriyor diyoruz. Beyaz arkadaşlar, beyazlar beyaz renkli buzulları, karlı alanları gösteriyoruz. Yani buzul dağ, dağların üzerindeki buzulları biz beyaz renkte gösteriyoruz. Koyu kahverengi yükseltinin fazla olmuş olduğu yüksek dağları gösteren e, rengimizdir. Mavi renk akarsuları, gölleri, denizleri, yani su kaynaklarını gösteren rengimizdir. Koyu mavi ise arkadaşlar bakın açık mavi denizlerin az derin yerlerini, koyu mavi ise derinliğin fazla olan denizlerin çok fazla derin yerlerini gösteren rengimizdir. Arkadaşlar bu renklerimizi mutlaka notumuzu alalım. Çünkü bu renkler bize fiziki harita kullanırken çok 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 yardımcı olacak. Sorumuza geçelim. Haritada kullanılan renkler hangi özelliğe göre değişiklik gösterir diyor sorumuzda. Arkadaşlar ne demiştik? Kullanılan renkler bizler yükselti değerlerine göre, yani yükselti arttıkça biz renklerin farklılaştığını söylüyoruz. Veya ne demiştik? Derinlik de arttıkça yine renklerde e, ton farkları ortaya çıkmaktadır. O yüzden haritada kullanılan renkler arkadaşlar yükselti değerleri, yani C şıkkımız doğru cevap olacak. Haritada kullanılan renkler yükselti değerlerine göre farklılık ve değişkenlik göstermektedir diyoruz. Evet, ülkemizde bulunan fiziki haritalarda ne demiştik? Yeryüzü şekillerini göstermektedir. Fiziki haritalarda biz yeryüzü şekillerini görüyoruz demiştik. Bu yeryüzü şekillerine başlayalım. Yeryüzü şekilleri neler? Evet, dağları görelim ilk başta arkadaşlar. Çevresine göre yüksek olan, tabandan zirveye eğimli olan yeryüzü şeklidir. Ülkemizde arkadaşlar Ağrı Dağı gibi, Erciyes Dağı gibi, Süphan, Tendürek Dağları gibi dağlar bu arkadaşlar yeryüzü şekline örnek olarak gösterilebilir. Ovalara geçelim. Ovalar arkadaşlar ne diyeceğiz? Akarsular tarafından derince yarılmış, çevresine göre alçakta olan düzlüklerdir. Bunlar ne diyoruz arkadaşlar? Fiziki haritalarda bu ovalar yeşil renkte gösterilmektedir. Çevresine göre alçakta diyorsa bize ovalar, çevresine göre yüksekte diyorsa ise platolar diyoruz. Evet, ovalar arkadaşlar Çarşamba Ovası, Bafra Ovası, Gediz Ovası, Sakarya Ovası, Adapazarı Ovası gibi ovalar arkadaşlar yine ovalarımıza örnek olarak gösterilebilir. Evet, yeryüzü şekillerine devam ediyoruz. Platolar.
Çevresine göre bakın az önce ne demiştik? Çevresine göre alçaktaysa ova, çevresine göre yüksekte bulunan bir bölge ise arkadaşlar biz buna plato, plato diyoruz. Bakın ne diyor? Çevresine göre yüksekte olan ve derin akarsu vadilerinin bulunduğu geniş düzlüklerdir. Bu platolarda arkadaşlar daha çok hayvancılık yapılır diyoruz. Özellikle Erzurum ve Kars platosu arkadaşlar bu platoları örnek olarak gösterilebilir. Burada arkadaşlar ne diyoruz? Yüksekliğin fazla olduğu için çevresine göre yüksekte ama geniş düzlüklerden bahsediyoruz. Bu geniş düzlüklerde arkadaşlar daha çok büyükbaş hayvancılık açısından yeterli otlaklar birçok platomuzda bulunmaktadır. Geçelim göllere. Karalar üzerindeki çukur alanlarda biriken durgun su kütleleridir. Bakın durgunsa göl diyoruz. Eğer şiddetli bir şekilde akıyorsa ne diyeceğiz? Akarsu diyeceğiz. Arkadaşlar durgun su kütlelerine ne diyoruz? Göller diyoruz. Ülkemizde arkadaşlar Van Gölü gibi, Tuz Gölü gibi, Beyşehir Gölü gibi, Eğirdir Gölü gibi göllerimiz arkadaşlar bu yeryüzü şekline örnek olarak gösterilebilir. Evet, devam edelim arkadaşlar. Sıra dağlar. Aralarında vadilerin bulunduğu, birbirini takip ederek uzanan dağlar topluluğudur. Arkadaşlar yani dağların birbirlerini takip ederek uzanmış olduğu şekillere biz sıra dağlar diyoruz. Toroslar, Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz dağlar arkadaşlar bu sıra dağlara örnek olarak gösterilebilir. Tepeler. Arkadaşlar tepeler ise yüksekliği sıfır ile beş yüz metre arasında değişen doğal oluşumlar. Bunlar e, dağ henüz dağ e, seviyesi değil ama e, yüksekliği biraz fazla olan, yani sıfır ile beş yüz metre arasında olan oluşumlardır diyoruz. Aşağıdaki yeryüzü şekillerinden soru ikiye geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki yeryüzü şekillerinden hangisi ülkemizin sınırları içerisinde bulunmamaktadır? A. Dağ, B. Ova, C. Okyanus, D. Tepe. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke ama bizim ülkemiz bir okyanusa kıyısı olmayan bir ülkedir. O yüzden bizim yeryüzü şekillerimizde ülkemizin sınırları içerisinde okyanuslara rastlamıyoruz diyoruz arkadaşlar. Sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Evet, devam edelim. Körfezler. Arkadaşlar körfezler ise denizin karanın içine doğru sokulduğu büyük girintilerdir. Biz büyük girintilere körfez diyoruz. Küçük girintilere arkadaşlar koy diyoruz. Körfezlerin küçüklerini biz koy diyoruz arkadaşlar. Körfezi yine örnek olarak İzmit ve İzmir körfezleri örnek olarak gösterilebilir.
Koya geçelim. Denizin karanın içine doğru sokulduğu küçük girintilerdir. Körfezin küçüğüdür. Arkadaşlar koylara biz daha fazla ülkemizde Ege bölgesinde rastlamaktayız diyoruz. Evet, koy ve körfezler arkadaşlar. Körfezler büyük girintiler, koylar ise küçük girintiler olduğunu söylüyorum. Adalara geçelim. Etrafı sularla çevrili kara parçalarına ada ismi verilir. Arkadaşlar etrafı tamamı e, sularla çevrili olanlara biz ada diyoruz. Eğer üç tarafı denizlerle çevriliyse veya sularla çevriliyse bunları ise biz yarım ada diyoruz. Vadi, akarsuların yatağını aşındırarak oluşturmuş olduğu yeryüzü şekilleridir. Bakın arkadaşlar akarsuların oluşturmuş olduğu iki e, yeryüzü şeklinin iki dağın arasından geçen akarsuların e, aşındırmasıyla birlikte ortaya çıkan yeryüzü şeklidir. Yarımada arkadaşlar ne demiştik? Üç tarafı sularla çevrili, bir tarafı karayla bağlantılı yeryüzü şekline biz yarımada diyoruz. Evet, buruna bakalım. Burunlar ise arkadaşlar kara parçalarının denizin içine doğru, bakın denizin içine doğru sokulmuş bölümleridir diyoruz. Evet arkadaşlar, yarımada ve burun karıştırılabilir arkadaşlar. Üç tarafı eğer denizlerle çevriliyse, yani sularla çevriliyse ne diyoruz? Yarımada diyoruz. Karanın denize sokulmuş olduğu son uç kısmına da burun diyoruz. Evet, sorumuzla konumuzu tamamlayalım. Soru üç. Aşağıdaki yeryüzü şekillerinin hangisinin görüldüğü yerde deniz olmayabilir? A. Ada, B. Koy, C. Körfez, D. Vadi. Arkadaşlar bu yeryüzü şekillerinden ada, koy ve körfezlerde deniz olabilir. Deniz zaten arkadaşlar bu ada, koy ve körfezleri ortaya çıkartan en önemli e, su kaynağıdır. Ama vadilerde deniz olmayabilir arkadaşlar. Akarsular da bu bölgeyi oluşturmuş olabilir. Sorumuzun cevabı D şıkkı vadi olacak. Bu sorumuzla birlikte arkadaşlar konumuzu burada tamamlayalım. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.